Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehre ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddetli celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonuna helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Türkçemi sel gibiyim ben çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmaz taşarım.
Dağın afakları sarmış çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var.
Acele etmeyin.
Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hansız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın.
Bas, bastığın yerlere toprak deyip geçme. Tanı, düşün, altında kiminlerce kefensiz yatını. Sen şehit olsun, incitme yazık atanı. Verme dünyalara alsan da şu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şıhıdan fışkıracak toprağa sıksan da şehida. Canı, canını, bütün varlığını alsan da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun sende ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimi göğsün namahrem eli. Bu ezanlar ki şahitlerin dini temeli. Ebedi yurdumun üstüne benim inlemeli.
O sahnet ile bin sece eder vasıtasını. Her ilhamdan ilahi boşan kardeşim. Fıçkırır mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der belki.
Dalgalan da sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok ihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.